Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Bankacılık endeksi ve banka hisselerindeki düşüş ne zaman son bulacak? Önümüzdeki günlerde bankacılık hisselerindeki hareketlenmeler nasıl olur? Türkiye'de bankacılık sektöründe son durum nedir? Teknik ve temel anlamda analizlerini yapıp sizleri bilgilendireceğim. Videoya başlamadan önce yeni gelen arkadaşlar kanala abone olursa finans ve borsa hakkındaki ücretsiz içeriklerimden faydalanabilirler diyelim ve hemen bankacılık endeksini ekranda görüyorsunuz, yorumlamaya başlayalım. Şimdi finansal bazda dünyada finansal ekonomiyi tek bir şekilde, yani özellikle bankacılık sektörünü tek bir çapta ele almak mantıklı oluyor arkadaşlar. Dünyada biliyorsunuz ki büyük bir ekonomi sıkıntısı süre gelen pandemiyle birlikte, yakın dönemdeki yaşadığımız pandemi sorunu ve kriziyle birlikte ekonomi, ekonomideki sıkıntı en çok da bankacılık endeksini ve sektörünü vurdu diyebiliriz. Yani bu etkiyi de zaten yakın dönemde bütün dünya piyasalarındaki bankacılık sektöründe de net bir şekilde görebiliyoruz baktığımız zaman. Şimdi ben e, bu şekilde Bank of America ve J P Morgan e, endekslerini de açtıktan sonra sizlere e, bu endekslerle alakalı ülkemiz bankacılık endeksinin bağlantılarını net bir şekilde göstereceğim. Şimdi neden ben bu endeksleri açtım? Neden biz bu endekslerden negatif bir şekilde ayrışarak yolumuza devam ediyoruz? Şimdi baktığımız zaman e, çoğu hareketlenmelerde birlikte ve e, yukarı aşağı birlikte bir şekilde e, hareket etmemize rağmen e, son dönemlerde bakın şu an Bank of America'dayım. E, Mayıs ayındaki e, çanak dibini görüyorsunuz. E, bizim Mayıs ayındaki çanak dibimizi e, görüyorsunuz. Şurada J P Morgan'ı da açayım. E, buradaki Mayıs ayındaki e, çanak dibinde görüyorsunuz. Aynısı Ağustos için de var. Aynısı e, Ağustos için de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Aynısı Ağustos için de var. Yani e, biz e, Bank of America ve J P Morgan'a baktığımız zaman onlar yani yüzde atıyorum on etkileniyorsa olumlu veya olumsuz, biz bir şekilde yüzde beş veya yüzde e, yani onlardan biraz daha az veya onlardan biraz daha fazla bir şekilde etkilenip e, aynı hareketlenmelerle yönü e, bir şekilde tutturabiliyorduk. Fakat son zamanlarda onlardan e, o gibi endekslerden bir şekilde negatif ayrıştık. Burada da biz neyi görüyoruz aslında? E, ülke bazındaki e, aslında ekonomik durumların, ekonomik şartların, bu ne olabilir? Kur baskısı olabilir, işte Merkez Bankası'nın politikaları olabilir, işte e, faiz yönetimindeki bir e, sıkıntı olabilir. Bu gibi sıkıntılarla birlikte aslında bankacılık sektörünün can çekiştiğini e, buradaki endekslerden negatif ayrıştı, ayrışmakla birlikte öngörebiliriz. Görüyorsunuz bakın son dönemde Bank of America'da bir e, korona sürecinden sonraki düşüşle birlikte yükseliş trendi yakalanmış durumda. Biz hep aynı hareket ettiğimiz endekslerle birlikte korona sürecinden sonraki düşüşten sonra bir türlü o yükseliş trendini yakalayamamışız. Aslında şöyle söyleyebilirim bankacılık endeksi ile alakalı görüşlerim. Dip seviyelerde olduğunu zaten herkesten duyuyorsunuz ve görüyorsunuz. Yani şu an bankacılık hissesini hali hazırda elinde bulunduran, bulunduran arkadaşlar veya bir seviyeden almış veya şu an alıp maliyetlenmek, maliyetlenecek olan arkadaşlar. E, yani şunu söylemek istiyorum. Bankacılık endeksinin önümüzdeki uzun dönem için veya işte iki sene, üç sene içerisinde bir şekilde yani en çok primlenebilecek olan endekslerden biri olduğunu söyleyebilirim. Yavaş yavaş gidecek ama düzenli gidecek. Çünkü yakalaması gereken bir hedef var. Gitmesi gereken bir yer var. Bu kadar negatif ayrışmanın sonucunda illaki e, yani bir şekilde seyrettiği endeksleri, bu Bank of America olsun, J P Morgan olsun, bir yerde yakalayıp yükseliş trendine bir şekilde başlayacak. Şu anda zaten en dip seviyeleri dolar bazlı e, banka endeksini açtım. En dip seviyeleri de deneyerek bir şekilde zaten e, yukarı yönlü bir e, atılım gerçekleştirmek istiyor. Bunu e, görebiliyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Elbette ki inişler olur, çıkışlar olur, düşüşler olur. Fakat e, gelecek bilançolar, e, önümüzde sahip olduğumuz, bakın biz bir de e, ülke bazında yani o kadar çok politik e, anlamda o kadar çok şeyle, yani benim görüşümdür bu, politik anlamda o kadar çok şeyle savaş veriyoruz ki hem politik açıdan gelebilecek her haberin had safhada etkilendiği bir ekonomiye sahibiz. Hem de e, politikamız, yani gelebilecek haberler bu kadar e, çalkantılı haberler olmasıyla birlikte e, bu kadar etkilenmemizi de gerçekten normal karşılıyorum e, diyebilirim. Normal karşılamamak elde değil zaten. Bankacılık endeksiyle düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi dip seviyelerde geziyor. Elbet bir gün kalkacak. Yani elbet bir gün buralardan tutunmak isteyip yukarı yönlü hareketine e, ısrarla devam edecek. Bankacılık endeksinin hareketlerini biliyorsunuz. Tavan tavan gitmez. E, yani bir şekilde e, işini yoluna koyduktan sonra e, döviz borçlanmalarını, rezerv düzenlenmelerini ve e, faizle alakalı e, durumları bir şekilde düzene soktuktan sonra Türkiye'deki bankacılık rezervinin, pardon bankacılık sektörünün bir şekilde düzene girip yükseliş trendini yakalayabileceğini ben umuyorum. Bu yükseliş trendinin başlangıcında da zaten bu garantiyi, yükseliş trendi garantisini aldıktan sonra ben tekrar buradan video ile paylaşım yaparım. Şimdi bankacılık endeksi ve sektörüyle hakkında konuştuğumuz için dedim ki hem bana sorulan birkaç tane bankacılık hissesi vardı, banka hissesi vardı. Hem de bankacılık hissesini, e, sektörünü, endeksini yorumlamışken bir iki tane de banka hissesi yorumlayayım dedim. Onlardan birisi de arkadaşlar e, Yapı Kredi Bankası. Yapı Kredi Bankası bankacılık endeksi ve sektörüyle alakalı net bir şekilde yorumlarımı belirttim. E, bu bakacağım hisselerde de destek dirençleri belirtip sizleri ve siz değerli takipçileri e, bilgilendireceğim. Zaten bana sorulmuştu, merak ediyordu. Hazır konusu da gelmişken bahsedeyim. Şimdi Yapı Kredi Bankası arkadaşlar hali hazırda e, iki sıfır beş desteğinin üzerinde bulunmakta. Endeksle alakalı dediğim gibi e, olumlu bir durum e, söz konusu olması dahilinde iki sıfır beş desteğini kullanarak e, yukarı yönlü iki lira on iki kuruş direncinde geçerek e, iki yirmilere doğru uzanabileceğini düşünüyorum. Ama iki sıfır beş desteğini önemli buluyorum. Yani iki sıfır beş desteğinin altına kırması durumunda da bir on beş yirmi kademelik geri çekilmeler e, öngörülebilir. yüzde iki üç e, seviyeleri de öngörülebilir. Bunu söyleyeyim. İndikatör olarak Yapı Kredi Bankası da e, çok fazla hani e, dediğim gibi yani bankacılık endeksi ve sektörü çok fazla olumlu olmadığı için şu an bütün e, bankacılık hisselerinde e, yani indikatörler aslında e, bu tarz alarmlar verebiliyor. Elbet bir gün toparlanması olur diyelim. Yapı Kredi'ye baktıktan sonra e, bir de Vakıf Bankası'na bakalım. Şimdi Vakıf Bankası'nda arkadaşlar e, bir düşen kırılımı söz konusu. Yani düşen kırılımı söz konusu derken pardon, e, düşen kırılımı söz konusu. E, düşen kırılımı derken arkadaşlar şunu kastetmek istiyorum. Yani e, yarın bir gün Yapı Kredi Bankası yakın, bakın bu da çok değil, yakın. E, yakın seviyelerde bulunan dört elli dört seviyesini e, bir şekilde e, önümüzdeki e, günler içerisinde dört elli dört seviyesini kırması durumunda düşenini kırarak ve üstünde güçlenerek devam eder. Ama şu an bulunduğu konum e, endeksle alakalı, sektörle alakalı sıkıntı içerdiği için e, dört on yedi seviyelerinden e, yani destek yapmış konumda. Dört on yedi seviyelerinden kalkamazsa şayet aşağı yönlü dört liralara, daha da dip seviyeleri olan dört liralara doğru çekilir. dört liraların altında kapatması daha da kötü olur Vakıf Bankası için. Bana sorulduğu için bu hisselere bakıyorum. Merak edildiği için bakıyorum. Hem de bankacılık endeksi hakkında konuştuk diye bir de bakmak istemiştim. Dediğim gibi dört lira seviyesine dikkat ederseniz üstünde kaldıkça düşen direnç yönelimi olan dört elli seviyesini denemek isteyecektir. Önümüzdeki haftalarda dört elliyi de kırarsa zaten önümüzdeki dönemlerde dört elliyi kırması durumunda düşenini kırmış olur yakın dönemdeki ve daha sonraki durumunu o zaman konuşuruz Vakıf Bankası'nı. Şimdi Halkbank'a gelmek istiyorum. Halkbank'a neden geliyorum? Halkbank'a normalde normal bankacılık sektörü ve endeksi dışında yani normal olmayan bir durumla karşılaştığı işte davalardır, geçmişteki davaları, yeni açılan davaları ile birlikte aslında endeksle paralel olarak ele alınmaması gereken hisselerden birisi. Bunu belirtmek isterim sizlere. Fakat soruldu ve yakın zamanda bilanço açıkladı diye bir de net bir şekilde bakmak istedim. Şimdi ben Halkbank'ın bilançosuna baktığım zaman geçen seneye ve geçen çeyrek döneme göre herhangi bir olumsuz durum olmadığını Halkbank için söyleyebilirim. Ama dediğim gibi Halkbank'ın piyasadaki haberlere, işte Amerika'dan gelebilecek, biliyorsunuz yakın dönemde Halkbank'ı yargılayan, Halkbank davasında Halkbank'ın başkanını yargılayan avukat mı diyeyim artık, yargıç mı diyeyim, Trump tarafından görevden alınmıştı. Böyle bir durum söz konusu olmuştu. Bununla birlikte Halkbank bir şekilde yatırımcının dikkatini çekerek primlenmişti o dönem tabii ki. Bu dava konuları da Halkbank için önemli. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar bankanın bilançosuna bakarken krediler bir varlıktır. Bunu bir e, yani söylemek isterim bilmeyen arkadaşlar için. Bankalar mevduat alır, kredi verir. E, bir şekilde öz kaynağını da geçen çeyreğe göre arttırmış duruyor. E, burada e, yani nasıl söylesem burada e, emlak faizlerinin de aslında bir e, rol oynadığını söyleyebilirim sizlere. Net dönem karının da e, yaklaşık e, bir dört beş kat şeklinde arttığını görebiliyoruz. Yani bu şekilde bir bilanço açıklaması Halkbank'ın aslında kötü değil, iyi diyebiliriz. Çok da iyi değil tabii ki. Çok da iyi bir bilanço değil. Kötü de değil yani normal bir bilanço, beklenilenlerin normalinde bir banka bilançosu çok da muhteşem bir şey beklememek gerek. Hele ki bu endekste. Şimdi baktığımız zaman Halkbank arkadaşlar beş sıfır dört seviyesinden işlem görüyor. Aşağıda dört doksan iki ve dört doksan seviyeleri çok güçlü bir destek. Oranın altına inerse tekrar dip seviyeleri görebilir. Sizlere bunu belirteyim. dört doksanın altına inmemesi gerekiyor. Şu an bulunduğu yerde destek konumunda aslında bütün bankacılık e, endeksi bir destek konumu içerisinde. Yükselmek isterse geçmek isteyeceği öncelikle beş on beş direnci var. beş on beş direncini geçerse e, dediğim gibi bu da yakın dönemdeki düşen kırılımı olan beş kırklara beş kırk beşlere doğru ilerleyebilir. Ben bankacılık endeksini ve banka hisselerini oldukça ucuz buluyorum. Önümüzdeki birkaç sene içerisinde de zaten primlenmesini yavaş yavaş minik adımlarla yaparak yatırımcılarını güldürecektir diye düşünüyorum. Son olarak bir de garantiye bakmak istedim. E, garanti de zaten sorulan hisseydi. Merak etmişler arkadaşlar. Bana yönelttiler ne olur ne olmaz. Hani bir direnç, destek direnç konumlarına bakar mısınız? Bankacılık endeksinde yorumlar mısınız diye. Şimdi Garanti Bankası'na baktığım zaman e, bankacılık endeksiyle birlikte e, hareketlenme durumu söz konusu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Dediğim gibi videonun başında açıkladığım endeks yorumları ile birlikte e, bankacılık e, endeksinin hareketlenmeleri Garanti Bankası'ndaki e, zikzak oluşumlarında bir rol oynayacaktır. Yani önümüzdeki günlerde dediğim e, endeks yorumu dahilinde ilerleyen günlerde endekste bir hareketlenme olursa bu şekilde zikzaklanmalar görebiliriz. Yani önümüzdeki günlerde Garanti Bankası yatırımcıları için şunu söyleyebilirim. Önümüzdeki günlerde bu üçgen daralma durumu söz konusuyla grafikteki çizgilerin ben e, çok önemli olduğunu sizlere ileteyim. Grafikteki çizgiler e, içerisinde inişler çıkışlar normaldir. Şu an e, net bir şekilde söylüyorum. Birazdan e, Detaylı bir şekilde destek direncini de vereceğim. Bu şekilde inişler çıkışlar zikzaklar normaldir ama ben çok geç olmadan önümüzdeki dönemlerde ve yıl sonunda en geç, bakın en geç bankacılık sektörü bir şekilde üzerindeki ölü toprağını da atarak yıl sonunda bu hareketlenmelere, yani Bank of America ve J P Morgan'daki hareketlenmelere bir şekilde dahil olacaktır ve önümüzdeki dönemlerde de bunun hareketlenmelerini yaparak yatırımcılarını bir şekilde sevindirecektir diye analizlerim doğrultusunda söyleyebilirim. Şimdi baktığımız zaman Garanti arkadaşlar altı yetmiş dokuz seviyesinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Şu an desteğinde. Yani bu desteğinden bir şekilde kalkamazsa daha da aşağı gelebileceği seviyeleri sizlere söyleyebilirim. Oralarda yaklaşık bir otuz kademelik yer. Yani altı seksen seviyesinden altı ellilere kadar geri çekilmeler öngörülebilir. altı seksenden kalkar da pazartesi günü bir şekilde kendini yedi liraya yaklaştırırsa zaten yedi lira seviyesinde e, direnci var. yedi lira seviyesinde geçip üzerinde dört saatlik mum atması dahilinde e, yedi otuz seviyelerini, yedi otuz seviyelerindeki direncini deneyecektir. yedi otuzun üzerinde, bunu da orta dönem için söyleyelim. E, önümüzdeki haftalarda bunu yapabilir bu hareketlenmeleri, neden yapmasın? yedi otuz seviyesinde üzerine atıp oralarda güçlü kalması durumunda yakın dönemdeki düşen direncinin kırılımına doğru bir yönelim yedi altmış seviyelerine doğru izleyebiliriz. Zaten yedi altmışın üzerinde e, güçlü kalması demek düşen direncinin kırılması demek. Düşen direncinin kırılması ile birlikte teknik anlamda güzel durumlar izleyebiliriz Garanti Bankası adına. Evet arkadaşlar, genel itibariyle Türkiye'deki ekonomik yapılanmayla, politik hareketlerle birlikte bankacılık endeksini ve bankacılık sektörünü finansal dünyadaki diğer bankacılık endeksleriyle birlikte analiz ettim, yorumlamasını yaptım. Neden sonuç ilişkilerini verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenebildiğiniz bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.